Merhaba, ben Doktor Erhan Özel, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlerle Hipokrat TV'de Sayın Hocam Profesör Doktor Halil Azizlerli ile tekrar beraber olacağız. Geçen hafta Hashimoto'nun klinik bulgularını anlatmıştık. Bugün de Haşimato ve hipotiroidde tedavi nasıl yapılmalı, tedavinin incelikleri nedir? Hocamızla konuşacağız. Hocam, Hashimoto'da tedavi ne zaman yapılır, nasıl yapılır? Bu konudaki fikirlerinizi alalım.
Şimdi haşimato hastalığını giderecek bir tedavi dünyada henüz yok. O bağışıklık sistemi olayını, yani otoimmün saldırıyı yok eden radikal, akıllı bir tedavi yok. Haşimato hastalığı sadece tiroide yönelik bir hastalık olduğu için ne zaman tedaviye başlanır, ne zaman ki tiroid yetersizliği saptanır, yani T4 hormonu normalden düşük, TSH yüksek, o takdirde tedaviye başlanır. Bazen T4 kabaca normal olur da TSH artmaya başlar. Normali 4 mikroünite mililitreye kadarken 7 olur, 8 olur. O ilk başlangıç olabilir, o zaman da tedaviye başlar. Demek ki TSH artışı olmadan Hashimoto'lu bir hastaya T4 hormonu vermenin bir anlamı yok. Çünkü antikorların mevcudiyeti eş zamanlı tembellik anlamına gelmiyor.
Hocam, ben de hekim olarak merak ettiğim bir soruyu soracağım. Haşimato tamam, tiroid hormonları normal tamam, TSH normal tamam. Fakat nodül var zeminde. Bu nodülü küçültelim diye verilir diye bir şey var mı?
Hastanın zaten Hashimoto'su var, ayrı bir olay. Nodül Hashimoto'lu olmayan hastada nasıl inceleniyorsa Hashimoto'lu hastada da aynı dikkatle incelenir. Yani ultrason takipleri artı ince iğne aspirasyon biyopsileri ve eğer iğne biyopsi sonucu kuşkulu kanser olabilir gösteriyorsa da cerrahi gerektirir. Onun dışında Hashimoto'nun cerrahi bir tedavisi söz konusu.
Onun dışında nodülü küçültelim diye bir tedavi söz konusu değil. Benin olsa bile.
Şöyle, hipotiroid hastalarda T4 hormonu normal iken TSH da onu aşmıyorsa tedavi etmenin bir avantajı yok. T4 hormonu kullanmamıza da gerek yok diye bilinir. Bilinir ama TSH yüksekliğinin tiroidi büyüttüğünü, tiroiddeki nodülleri de büyüttüğünü bildiğimiz için eğer TSH 4'ün üstündeyse, antikorları da varsa hastaya mutlaka T4'ü normal hudutta tutmak için T4 hormonu, yani tiroid hormonunu vermek lazım.
Bu tiroid hormonunu verirken böyle B12 eksikliği veya başka bir eksiklik, bir sıkıntı olacak bir şeyler var mıdır?
Otoimmün olaylarda bizim özellikle haşimato hastalığıyla beraber giden hastalıklar vardır. Bir, böbrek üstü bezine karşı da antikorlar olur da hastada kortisol eksikliği de olursa tek başına tiroid hormonuyla başlamak çok ciddi zararlar verebilir hastaya.
Mutlaka tedavi öncesi her hipotiroid hastada böbrek üstü bezinin salgısı olan kortizol seviyesini bilmek lazım.
Yani her hipotiroid hastada tedavi başlayacaksa kortizole, bu çok önemli.
Her hipotiroid tedaviye başlarken sabah 8.30 kortizolünü görmek.
Çünkü pek bakılan bir şey değil çünkü onu söyleyeyim.
Evet.
Genel tababette pek bakılmıyor.
Çünkü tesadüfen eksiklik varsa T4 hormonu vermeye başlayınca hastanın böbrek üstü bezi eksikliği, kortizol eksikliği daha ağırlaşır, daha ağır tablolar ortaya çıkar. Onu bilmek lazım. İki, B12 emilimine katkısı olan entrinsik faktör oluşumu vesaire gibi işlerde de mideye yönelik antikorlar, özellikle gastrik parietal hücre antikorları vesaire oldukça sık olur.
Gastrik parietal var. Evet. Tabii.
Hatta Hashimoto'lu büyük popülasyonların tarafında %30'a kadar hasta grubunda B12 eksiklikleri bildirilmiştir. O halde B12 eksikliği var mı yok mu her Hashimoto'lu hastada bakılmalı. Eş zamanlı olmayabilir. Uzun seneler takipte bence her sene bir kere B12'nisinin tayini lazım. Eksiklik var mı? Çünkü eksiklik var ve gözden kaçarsa uzun devam eden ağır B12 eksikliklerindeki nörolojik hasarın giderilmesi mümkün olmuyor. Üçüncüsü gene tiroidin arkasında bulunan ve kalsiyum seviyelerini ve kemik için çok önemli olan paratiroid hormon salgılayan paratiroid bezleri vardır. Onlara karşı da antikorlar oluştuğunda bu sefer de kanda kalsiyum düşer. Yani her hastada paratiroid hormonu tayine gerek yok ama tedaviye Hashimoto hastayı bulduğumuzda kortizonu normal mi, B12'si normal mi, kalsiyumu normal mi?
Yani mesaj bu yani. Bu üçüne bakmak lazım.
Mesaj bu. Gayet tabii zaten şekeri normal mi ona bakmak lazım.
Evet, onlar ayrı.
Onları bir kere bir başlangıç ele aldığımızda hastada bunları bilmek lazım.
Peki tiroksin dozunu nasıl başlamak lazım? Yani genel olarak, prensip olarak yaşa göre değişiyor mu? Genç olursa farklı mı? Yaşlı olursa farklı mı?
Efendim şöyle, şimdi 18 yaşında haşimato hastalığı ile hipotiroidi başlamış genç bir kız ya da erkek geldi diyelim. Direkt 50 mikrogramla başlanıp 3-4 hafta içinde 75 ve 100 mikrogram ya neyse yeten doz. Yeten doz sonsuz bir doz değildir. Hastanın vücut yüzeyine göre, yani boyu, posu, kilosuna göre genellikle 25 ile eksikliğin derecesine göre 150 mikrogram arasındaki dozlar yeter. Ama gençlerde biraz daha çabuk artışla, yani 2 ayda ideal doza çıkılabilir. Hiçbir sakıncası yok. Ama karşınızdaki hasta 60 yaşında ilk defa hipotiroidisi bulunmuş ve koroner arter hastalığı olan ya da bir sene evvel stent konmuş ya da 3 sene evvel miyokard infarktüsü geçirmiş bir hasta ise bunlarda çok aşırı dikkatli olmak ve dozu çok ufak dozlarda. Yani 25 mikrogramlıktır en ufak tabletler.
T4 hormonlarında belki de 12,5 mikrogramla başlayıp 3-4 haftada bir hastayı yakından izleyerek normale doğru çıkmak lazım. Eğer siz kardiyak problemi olan ya da enfarktüse meyilli olan bir hastaya 100 mikrogram olan ihtiyacına ilk günden başlarsanız 3 hafta içinde hastanın enfarktüs geçirmesine yol açabilirsiniz.
Bu tür riskli hastalarda belki başlangıçta bazal bir EKG'de çekmek gerekiyor herhalde.
Mutlaka.
Mutlaka EKG'de çekmek lazım.
Tabii ki mutlaka.
Hocam peki tiroksin hormonunu hani sabah aç alın, şu ilaçlarla almayın, emilimi bozulur. Bunun aslı ne, nesli ne? Yani kafa karışıklığı var. Nasıl yapmak lazım? Veya atladığınız ilacı almayın, alın gibi bir şeyler var.
Şimdi tiroid hormonu belki de yerine koyduğumuz hormonların içinde hasta açısından ve hekim açısından en kolayı. Neden? T4 hormonunun kandaki yarılanması 7 gün. Kortisol hormonunun yarılanması hidrokortizon 8-10 saattir. Biyolojik etki bazen 12 saat, 14 saati bulur. O halde ben hastama böbrek üstü bezi eksik kortizon veriyorsam ertesi sabahleyin erken hemen içmesini istiyorum. Yoksa o gün 4 saat geç içerse halsizleşir öğleye kadar. Halbuki tiroid hormonu madem yarılanma 7 gün, alınma saati hiç önemli değil. Yani pazartesi dozumu saat 8'de aldım. Salı dozunu öğleyin 12'de aldım. Ertesi günkünü gene sabah alabilirim. Hiçbir sakınca yok. Sadece açlık lazım. Açlıkta da hastalar bazen karıştırıyor. Sabah açlığı şart değil. Çünkü mide 4 saatte boşalır. O sabah almayı unuttum. Öğlen yemekten evvel alırım ve yarım saat 45 dakika geçtikten sonra da yemeğimi yerim.
Veya akşam açlığı.
Neden o da? Yani ben eğer kahvaltı yapmayan bir insansam sabahları aldım. 45 dakika sonra kahvaltı yapmam şart değil ki. Hiç yapmam. Yapmıyorsam. Ama yapacaksam. Çünkü T4 hormonu %80 emilir. T3 hormonu %100 emilir, T4 hormonu %80 emilir. Şimdi T4 hormonu %80 emilir ama aynı zamanda bir kepekli ekmekle ya tahılla beraber alındığında emilimi azalıyor. %70'e iniyor. O zaman da doze etmeniz zorlaşıyor. Yani açken içilmesinde ve en az 45 dakika kadar, yarım saat 45 dakika beklenmesine yarar var. Ki doz tam emilsin.
Tiroid hormonunun emilimini bozan ilaçlar var mı?
O da çok önemli. Şimdi hastaya aç karnına al diyoruz, alıyor. Yarım saat sonra da kahvaltı yapıyor. Ama doktor demir eksikliği anemisi bulmuş, demir tabletleri vermiş. Demir içeren ilaç ya da vitamin alıyor. Ne kadar var arada? 40 dakika. Şimdi bağırsakta bizim T4 hormonuyla demir karşılaştığı zaman demir sanki reçine gibi T4'ü emiyor ve iyi emilmesine Engel oluyor. Yani %40, %50 içilen doz işe yaramaz hale gelir. O halde demir alınacaksa arada en az 2 saat olmalı. Mümkünse başka öğün olmalı. Hasta bekleyip de saate bakıp 2 saat sonra demir içeceğim diye pek çok insan için ters bir olay. Ama demirli ilaç verirken hastalara tembih etmek lazım. Bir, demek ki en çok bozan şey demir. İki, kalsiyum. Beraber işte osteoporoz olan kadınlarda filan da çok kalsiyum oluyor. Aynı birlikte vermekle kalsiyum da bozar biraz. Ve bir de antasit dediğimiz işte reniler, tartisitler vesaire birlikte alındığında bozuyor. Ha bunlar alınmaz diye bir şey yok ama araya 1-2 saat koymak lazım.
Hocam bazen çok yüksek doz tiroksin vermemize rağmen 250-300 mikrogram TSH'yi hala normale getiremiyoruz. Burada bir emilim problemi mi var? Yoksa ilaçlarla işte demir gibi, kalsiyum gibi bir şey alınıyor ondan mı var? Yoksa başka bir olay mı var? Veya sizin öyle vakalarınız oldu mu? Oluyor mu veya?
Benim şimdiye kadar yeterli doza çıkıp da TSH'sını düşüremediğim hastam olmadı.
Olmadı.
Bir. İkincisi en önemli tabii ilaç konusunda bir şey unuttuk. Tegretol, yani karbamazepin epilepside, bir de bazı psikiyatrlar depresif sendromlarda da kullanıyorlar onu.
Tabii karbamazepin, epilepsiyle sarı ilaç. Evet. Tabii.
Tegretol kullanımında ilaç dozu ciddi olarak az alıyormuş gibi oluyor. Yani Tegretol başlandığında hastaya 125 mikrogram veriyorsak TSH'sı da 2 tamamen normalse Tegretol'den sonra dozu 175'e çıkmazsanız TSH'ı 20'lere 30'lara çıkıyor. Yani dozu azaltmış gibi oluyor. Çünkü parçalanmasını artırıyor.
Saatleri farklı olsa da gene yapıyor değil mi?
T4 hormonun parçalanması.
Birini sabah aldınız, birini akşam aldınız. Gene saatle ilgili değil bunun yani.
Saatiyle alakası yok. Tamamen karaciğerde mikrozomal enzim endüksiyonundan ötürü parçalanma artıyor.
Karaciğerde metabolizma. Evet.
O halde yani ya öyle bir şey düşünmek lazım, ilacı etkisiz kılan bir şey mi var? Bir. İkincisi tabii bir de benim kutuyu getir göreyim dediğim hastalarım var, inanın. Biri eczacı hanımdı. Bu ilaçlarla haşır neşir olan bir insan tatile çıkarken 150 mikrogram yerine 50'liği alıp gitmiş. Ben uyardıktan sonra farkına vardım. Bazen hastalar kutuyu değiştirirken dikkatle aynı doz mu diye üstüne bakmıyor. Bana Ötirox verir misin diye girdi. Ya Levotirox 50'lik yerine 100'lük alıyorsa onu kendi ilacı zannediyor. Ya da 100'lük yerine 50'lik verildiğinde onu kendi dozu zannediyor. Yani dozun ne olduğunu her kutu değişiminde doğru kutuyu aldığından emin olunmalı. O gibi vakalarda hep başıma gelen şey yanlış dozlama oldu.
Yanlış doğru. Hocam bir de bu tiroid hormonunun işte hastalar doğal mı, sentetik mi, beni ilaca alıştırmayın mevzu var. Ayrıca konumuz dışı gebeler mesela tiroid hormonunu kullanırken bazıları ya zararlı olur mu olmaz mı diye bize soruyor hipotiroidde. Bu durumdaki şeyleriniz nelerdir?
Şimdi T4 hormonu, ana hormon, tiroksin, bütün memelilerde aynı. Yani koyundaki tiroid hormonu da aynı, domuzdaki de aynı, sığırdaki de aynı, kedide, köpekteki de aynı, bizdeki de aynı. Tiroid hormon sentezi bundan evvel yoktu ama hipotiroidi daha erken teşhis edilen ve tedavi edilen hastalık. Nasıl tedavi edilirdi? Hristiyan ülkelerde mezbahalardan domuz tiroidleri, Müslüman ülkelerde de, daha doğrusu Müslümanlara pazarlanacaksa o tabletlerde de domuz olmasın diye sığır ve koyun tiroidleri toplanır, kurutulur, dövülür, doze edilir ve tablet yapılırdı. Yani 1950'li 60'lı yıllarda kullanılan tabletler kaba tiroid ekstreleriydi zaten. Sonradan T4 hormonu saf olarak sentez edildi. Tabii o tablet tutarken aslında ana olarak T4'ü, bir miktar T3'ü ve bir sürü yabancı sığır proteinini ya da domuz proteinini de yutmuş oluyor. Onlara gerek yok. T4 sentez edildiğinden beri saf T4 kullanılır. Dışarıda sentez edildiğinde sentetik yazılır ama sentetik dendiğinde maalesef yanlış anlamı ortaya çıkıyor. Benzeri ya da yapay zannediliyor. Şimdi benzer molekül mesela kortizonda piyasada bulunan bütün antiromatizma için, alerji için kullandığımız kortizonlar hepsi de gerçekten yapaydır. Gerçek hidrokortizon değildir. Çünkü ana yapıyla oynanmıştır. Ya A halkasına bir çift bağ fazla eklenmiştir, ya 21 mevkiine metil eklenmiştir, ya 6. mevkiine metil eklenmiştir. Adı metilprednizolon olur. Kortizona benzer halkaya çeşitli eklemelerle yapay, sentetik glikokortikoiddir onlar. Yani onlar gerçek, doğru. Evet. Ama T4 hormonunda öyle bir şey yok ya, aynı molekül. Yani siz o T4 hormonunu radyoaktif işaretleyerek ben size yuttursam, kendi tiroid hormonunuzla alakası kesinlikle farklılığı yok.
Aynı hormon. Birebir aynı.
Birebir aynı molekül.
O zaman
O halde sentetik değil, natürel hormonun tam kendisi.
evet.
Bunu bilmek lazım. İnsanları bu ürkütüyor. Hani kaba ekstra daha iyiymiş gibi, tam tersine. Yani T4 natürel hormonun kendisi. Hamilelerde ise genelde TSH'ın 2,5'un altında tutulması lazım. Annenin çok iyi tiroid formunda korunması lazım. Kullanılan T4 hormonunun en ufak bir zararı yok. Kullanmamanın zararı var. Kullanmanın değil. Hiçbir yan etki söz konusu değil. Ha bu arada bir şey eklemek lazım. Tiroid hormonu için, tabletler için konuşuyoruz ama Amerika'da üretilen bir takım tiroid hormonları hasta dozları şaşırmasın diye boyar maddeyle, mesela 25'lik olan pembe ise 75'lik olan yeşil, 100'lük olan sarı, 150'lik olan da koyu laciverttir diyelim. Bütün bu tabletlere gayet de bir eser miktarda o rengi verebilmek için boyar madde, kimyasal katılır. Avrupa'da ve Türkiye'de üretilen tiroid hormonlarında boyar madde yoktur. Kutunun üstünde blister ambalajı boyar gerekirse ama bizim tabletlerde ya da Avrupa'da üretilen T4 hormon tabletlerinde boyar madde yok. O halde T4 hormonu efendim bu kadar emniyetli, evet, su gibi Amerikan malları hariç. Çünkü onlarda boyar madde var. %2 o boyar maddeyi aşırı hassas olan hastalarda alerjiler bildirilmiş. Demek ki sanki daha üstünmüş ki ben sintiroid alıyorum. İyi sintiroid al kardeşim de Allah'tan alerjin yok. Olsa sintiroid mi iyi, boyar madde. Gayet tabii ki bizimkiler daha iyi. Ya da Avrupa'dakiler daha iyi. Çünkü madem ki sentetik tiroid hormonundan beri ürküyorsunuz da niye boyar madde katılmış, kimyasal katılmış şey alıyorsunuz? Yani T4 hormonu kullanımı sadece yaşlarda ve kardiyaklarda aşırı dikkatle doze edilmesi gereken bir şey. Onun dışında dozu ayarlandığı, doğru, iyi bir hekim tarafından dozu dikkatle ayarlandığı takdirde içme suyundan farkı olmayan bir nesnedir.
Son bir soru soracağım. Şimdi subklinik hipotiroidilerde hastanın tiroid hormonları normal. Fakat TSH'sı 6 çıkıyor, 7 çıkıyor, 8 çıkıyor ama hasta bize geliyor 70 yaşında. Ben 70 yaşındaki hastanın TSH'sını 6 görünce ilaç vermiyorum. Korkuyorum birazcık iskemik olaylarından ve gerek yok da diyorum 70 yaşında. Böyle bir yaklaşım doğru mu? Hastanın yaşına göre böyle bir
Şimdi Doktor Erhan Bey kesinlikle haklısınız. Bundan 20-30 sene evvel biz TSH seviyeleri herkes için her yaşta aynı zannederdik. Yani üst hudut 4 ise 80 yaşında bir hastada TSH 8 ise az da olsa, dikkatli de olsak illa onu biraz indirmeye çalışırdık. Halbuki yapılan son 10-15 yıllık bütün istatistik çalışmalar gösteriyor ki 80 yaşında bir hastanın TSH 8 ise dokunma. Çünkü longevity dediğimiz uzun yaşam arttı. İleri yaşları bulan, 80'i 90'ı bulan nüfus arttı. Onlarda yapılan çalışmalar gösteriyor ki 90 yaşında bir hastanın TSH'sı 9'u 10'u geçmediği sürece 9 buldum, normal referans 4'e kadar deyip asla vermemek.
70 buldum, 77 mesela dokunma.
77 yaşında TSH'sı 6,5. Hiçbir gereği yok tedavi vermenin. Dediğim gibi yani normali adeta böyle 60'tan sonra yaşın başlangıcını almak lazım gibi.
Evet, bu çok önemli.
Kabaca 60 yaşındaysa 6'ya, 70 yaşında 7'ye, 80'inde 8'e kadar, 90'ında 9'a kadar izin vermek lazım.
Doğru. Çok teşekkür ederim. Bugünkü sunumumuz hocamız Profesör Doktor Halil Azizlerli. Benim de hocam. Müsaadenizle hocaların hocası diyeceğim. Ona çok teşekkür ediyorum bu verdiği bilgiler için. Sağ olun hocam.
Ben de teşekkür ederim Doktor Erhan Bey. Hiç olmazsa halka anlaşılır dilde konuşabilmeyi umdum.
Evet. Evet, öyle konuştunuz.
Belki bir katkımız, faydamız olur.
Doğru hocam. Sağ olun. Teşekkür ederiz.